2011 yılında terör saldırılarıyla ve depremlerle sarsıldı Türkiye. Kayıplarla başladık 2011 yılına.
Beni sevdiğiniz kadar sizi sevdiğimin de farkındasınızdır. Her şey için çok teşekkürler. İyi eğlenceler!
Türkiye bu kez ekranların sevilen yüzü Defne Joy Foster'ın sır ölümüyle sarsıldı. Ünlü sunucu ve oyuncu henüz 32 yaşındaydı ve Kadıköy'de bir arkadaşına ait evde ölü bulunmuştu. Kayıplar bitmedi maalesef. Bu kez başkent Ankara patlamayla sarsıldı. 3 Şubat'ta Ankara'nın organize sanayi bölgesi Ostim'deki iki ayrı iş yerinden acı haber geldi. LPG tüplerinden çıkan gazın patlaması sonucu 17 kişi hayatını kaybetti. Siyaset gündemini sarsan davaların yılıydı 2011. Eli kanlı terör örgütü FETÖ, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni hedef seçmişti kendine. Ergenekon ve Balyoz davalarında FETÖ'cü polis ve yargı mensupları tarafından gözaltına alınan ve tutuklanan TSK mensuplarının davalarında her geçen gün yeni kararlar gündemi sarsıyordu. 11 Şubat 2011'de Balyoz Planı davasına bakan İstanbul 10. Ağır Ceza Mahkemesi heyeti 133 sanığın tutuklanmasına karar verdi.
Usule aykırı bir şekilde, hukuka aykırı olarak nitelendirebileceğim bir şekilde yakalama ve tutuklama kararlarına imza attı.
Demişim ki bakınız, bizim hedefimiz Türkiye'de 100 bin motor yapan fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız. Ama 100 bin uçak 100 bin tank değil. Ve biz bu 100 bin yapan motoru da kurduk.
Tüm yaşam fonksiyonlarını destekledik ancak maalesef bir sonuç almak imkanı olmadı. Kendilerini saat 11.40'da bütün desteklerde cevap alamayarak kaybetmiş bulunuyoruz.
Ve belki de 2011'in en acı kaybı yaşandı takvimler 27 Şubat'ı gösterirken.
Hayat sadece politikadan ibaret değildir. Bu hepimizi derinden üzen, bütün Türkiye'yi ve bütün camiamızı derinden üzen fevkalade önemli bir gelişmedir.
Türk milleti değerli bir evladını, Türk siyaseti mümtaz bir şahsiyetini, Türkiye Cumhuriyeti yönetimi bir başbakanını, Türk bilim hayatı da değerli bir bilim insanını kaybetmiştir. Acımız çok büyük. Zannediyorum Türkiye bugün ağlıyor.
Ömrünü millete hizmet etmeye adamış Türk siyaset tarihinin en zeki isimlerinden biri. Necmettin Erbakan kalp yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdi.
Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Boynum kıldan ince, vur gitsin beni.
Mart ayına gelindiğinde Türkiye bir suikast girişimiyle sarsıldı. Takvimler 14 Mart'ı gösteriyordu. Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses program bitiminde İstanbul'da silahlı saldırıya uğradı. Saldırıda ağır yaralandı.
Köşeye geldiğinde araba duraksadı, hani yola bakmak için sol taraftan araç geliyor mu diye. O sırada önde bekleyen araçtan araba durduğu gibi ateş açıldı araca. Hani seri şekilde 10-11'e silah sesi duyduk.
Sanat dünyası sevenleri günlerce hastane önünde nöbet tuttu. Ondan gelecek iyi haberi bekledi.
İnşallah iyi olacak. Ailesine bağışlar Allah onu.
Güzel haberler alacağız umuduyla geldik.
Evet.
Hepimize geçmiş olsun.
İbrahim abi de tomografiye girmişti. Şimdi ameliyata aldılar. Yaşama olasılığının yüksek olduğunu söylüyorlar. %50-50 de hasarsız kurtulma ihtimalinin olduğunu söylüyorlar.
Sayın İbrahim Tatlıses bugün itibariyle düne göre hem sistemik bulguları bakımından hem nörolojik bulguları bakımından hem de radyolojik bulguları bakımından, filmleri bakımından daha iyi bir durumdadır.
İbrahim Bey doğrusu çok çok iyi gördüm. Çok kısa bir süre içinde de herhalde fizyoterapi tedavileri de netice verecek. Zaten sağ tarafında herhangi bir şey yok. Biraz solda var. Onu da aşacağı kanaatindeyim.
Tatlıses uzun bir tedavi süreciyle büyük oranda sağlığına kavuştu. Ancak kırılan kafatası kemiğinin parçalarından biri risk taşıdığı için çıkarılmadı ve sol tarafı da felç kaldı.
Kurşun beni öldürmez, ihanet olur ecelim. Ne yaşadım neler gördüm, bir Allah bir ben bilirim.
Türkiye, AK Parti hükümetiyle terörün kökünü kazımaya karar vermişti. Operasyonların ardı arkası 2011 yılında da kesilmedi. 25 Nisan 2011'de Hakkari'de terör örgütü PKK'nın şehir yapılanması KCK'ya yönelik yürütülen soruşturma kapsamında 35 kişi gözaltına alındı. Türkiye seçim satım haline girmişti. 12 Haziran genel seçimlerine sayılı günler kalmış. O dönem başbakan olan Başkan Recep Tayyip Erdoğan 2023 hedefini koymuş ve Kanal İstanbul projesini tanıtmıştı.
Şu andan itibaren başlattığımız projemizde İstanbul artık içinden iki deniz geçen bir şehre dönüşüyor.
Kirli odaklar 2011'de de sahnedeydi. 31 Mayıs'ta Artvin Hopa'da girdiler devreye. Başkan Erdoğan, başbakan sıfatıyla Artvin Hopa'da miting düzenleyecekti. Yasa dışı sol gruplar protesto bahanesiyle hem vatandaşa hem de polise saldırınca ilçe savaş alanına döndü.
Bu teröristler, bu ayrımcı güçler sandıkta meselelerini halledemeyeceğini anlayanlar ancak bu yollarla netice alacaklarını zannediyorlar.
Parlamento ve hükümet feshedilmiştir. Parlamento üyelerinin dokunulmazlığı kaldırılmıştır. Bütün yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Bütün uygulamalar milletin gözü önünde yapılacaktır.
Geçmişiyle ve geçmişinde Türkiye'yi karanlığa sürükleyenlerle hesaplaşıyordu Türkiye. 12 Eylül darbesiyle ülkeyi yıllarca geri götüren zihniyetin başındaki isim Kenan Evren 6 Haziran'da Ankara'da, sonrasında da kanlı darbede görev alan 12 Eylül'ün Hava Kuvvetleri Komutanı Emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya 12 Eylül soruşturmalarında ifade verdi.
Ve 12 Haziran 2011. Türkiye genel seçimler için sandık başına gitti. Seçmen kararını istikrardan yana kullandı. AK Parti %49.8 oy oranıyla bir kez daha tek başına iktidar ipini göğüsledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 326 sandalyeye sahip oldu.
İşte Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan.